Tabiinin büyüklerinden Behz bin Hakim babasından ve dedesinden haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Avret yerlerini ört, zevcenden ve cariyenden başkasına gösterme. Yalnız iken de Allahü Teala'dan hayâ ediniz. Bu hadis-i şerifi Tirmizi, Ebu Davud ve İbn Mace rahimehumullahü teala bildirdiler. Cariyeye mülki yemin denir ki sağ elin mülkü demektir. Çünkü satın alırken sağ el ile muayene edilir ve sağ el ile parası ödenir. 12. Ömerül Faruk radıyallahu anh haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir erkek yabancı bir kadınla halvet ederse üçüncüleri şeytan olur. Bu hadisi şerifi Tirmizi bildirdi. Yabancı bir veya çok kadınla halvet etmek, yani kapalı bir yerde yalnız kalmak haramdır. İbn Abidin imamlığı anlatırken diyor ki, başka bir erkek daha varsa veya zirahm mahremi bir kadın da varsa halvet olmaz. 13. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, zevci uzakta olan kadınların yanlarına gitmeyiniz. Çünkü şeytan kan gibi damarlarınızda dolaşır. Sizin de dolaşır mı dediklerinde benim de dolaşır. Fakat Allahü Teala ona karşı bana yardım etti. Onu müslüman yaptı. Bana teslim oldu buyurdu. Bu hadisi şerifi Tirmizi rahimehullahü teala bildirdi.